Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Eminevim Çocuklar İçin Siyer programını sunar.
Özü güzel, yüzü güzel, sözü güzel, kalbi güzel minik dostum. Merhaba. Çocuklar İçin Siyer programına hoş geldin. Nasılsın? İyi olmana çok sevindim doğrusu. Ben mi? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sana dünyadaki en iyi, en sevgi dolu, en güzel insanı anlatmaya geldim. Onun kim olduğunu biliyorsun aslında. Belki onunla ilgili bir şarkı biliyorsun. Belki de bir şiir. O kim mi? O bizim peygamberimiz. Adını hatırladın mı? Evet. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onu tanıdığını söylemiştim sana. Şimdi seninle hayatını öğreneceğiz. O tertemiz kalbinle beni çok iyi anlayacağını biliyorum. Ne dersin? Başlayalım mı? O zaman seninle hayalen bir başka ülkeye gitmemiz gerekiyor. Burası sevgili peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğup yaşadığı yer. Efendim? <laughs> Evet, yani Mekke'ye. Mekke etrafı dağlarla çevrili bir şehir. Burası yaz, kış çok sıcak ve çok kalabalık. Çünkü burada Kabe var. Onu görmüşsündür. Belki uzaktan, belki de yakından. Küp şeklindeki bu güzel yapı biz Müslümanlar için çok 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 değerlidir. Onu ziyaret ederiz. Orada dua ederiz. Sevgili dostum, Kabe Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam doğmadan önce de vardı. Her zaman kıymetli olduğundan uzak ya da yakın demeden insanlar onu ziyaret ediyorlardı. İşte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu şehirde, Mekke'de 571 yılında dünyaya geldi. Annesinin adı Amine, babasının adı Abdullah'tı.
Bir de onu çok ama çok seven bir dedesi vardı. Efendim? Onun adını da mı biliyorsun? Peki tamam, söyle bakalım. Haklısın, Abdülmuttalip. Ne diyordum küçük dostum? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de dünyaya geldi diyordum. Tabii ki Peygamberimizin annesi Hazreti Amine de bebeğini görünce çok ama çok sevdi. Ona sarıldı, öptü, kokladı. Öyle güzel, öyle güzeldi ki aylarca beklediği bebeği artık kollarındaydı. Üzüldüğü tek bir şey vardı. O da nur yüzlü bebeklerini eşi Abdullah'ın görememesi. O kısa bir süre önce seyahate çıkmış, yolda hastalanıp bu dünyadan ayrılmıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğunca hemen koşup heyecanla dedesi Abdülmuttalip'e haber verdiler. Abdülmuttalip, Abdülmuttalip, bir torunun oldu. O öyle güzel ki hemen hemen onu görmelisin. Abdülmuttalip bu habere çok sevindi. Hemen geliyorum, hemen dedi. Elindeki işi gücü bırakıp torununun dünyaya geldiği eve doğru koştu. Heyecanla içeri girdi. Onun geldiğini görünce içerideki odadan kundağa sardıkları bebeği getirdiler. Dedesinin eline verdiler. Abdülmuttalip heyecan içinde torununu kucakladı. Aman Allah'ım, o ne kadar güzel bir bebekti öyle. Görür görmez çok sevdi. Yüzü ay gibi parlıyordu. Bu zamana kadar gördüğü hiçbir bebeğe benzemiyordu. Onu öptü, kokladı. Allah'ım, bu güzel bebek için sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbim diye dua etti. Öyle mutluydu ki. Bir torunu olduğunu herkese haber verdi. Bu habere herkes çok ama çok sevindi. Çünkü Abdülmuttalip Kabe'de çok sayılan, sevilen ve sözü dinlenen biriydi. Kabe'nin başkanıydı. Tabii bu kadar sevilip sayılmasının başka nedenleri de vardı. İşte sana bir tanesini anlatacağım minik dostum. Hazır mısın? Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan önce Kabe'yi yıkmak isteyen biri vardı. Adı Ebrehe'ydi. Onun kocaman kocaman filleri, bir sürü de askeri vardı. Kabe'nin herkes tarafından sevilmesini ve ziyaret edilmesini kıskanıyordu.
Bu yüzden de ülkesinde altından kocaman bir saray yaptırdı. İnsanların Kabe yerine bu sarayı ziyaret edeceğini sanıyordu.
Ha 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 ha. Artık kimse Kabe'yi ziyaret etmeyecek. Herkes benim süslü püslü sarayımı görmeye gelecek tabii ki. Tabii ki öyle olacak, değil mi? Değil mi?
Diyordu. Ama hiç de öyle olmadı. İnsanlar altından yapılmış bu kocaman saray yerine Kabe'yi ziyaret etmeye devam ettiler. <laughs> İşte bu onu çok kızdırdı.
Ben bu kadar para harcayıp altından bu büyük sarayı yaptırıyorum. Kimse gelmiyor, öyle mi? Yani hala Kabe'ye gidiyorlar, öyle mi?
Dedi.
Evet öyle efendim. Herkes Kabe'yi ziyarete gidiyor. Oysa orada ne altın var ne de elmas, ne de gidenlere hediyeler veriyorlar. Ah, oysa buraya gelseler biz onlara bol bol hediyeler verirdik, öyle değil mi?
Dediler. Ama insanlar altından saray ya da hediyeler almak yerine Kabe'ye gitmeye devam ettiler. Bunun üzerine Ebrehe ordusunu topladı. Kabe'yi yıkmaya karar verdi. Mekke'ye geldiğinde dağlarda gezen Mekke halkına ait hayvanlara da el koyuverdi. Bu hayvanlardan bazıları da Abdülmuttalib'in develeriydi. Mekke halkı o büyük orduyu görünce çok korktu. Hemen eşyalarını toplayıp dağlara çıktılar. Abdülmuttalip Ebrehe ile görüşmeye gitti. Ondan develerini geri istedi.
Onlar benim develerim,
dedi.
Kimsenin malını izinsiz alamazsın, bu doğru değil. Benim olan develeri geri ver.
Hı? Ebrehe buna çok şaşırdı. O Kabe'yi yıkmaya gelmişti ama Kabe'nin başkanı ondan sadece develerini istiyordu.
Ben Kabe'yi yıkmaya geldim. Sense karşıma geçmiş sadece develerini mi düşünüyorsun? Kabe'yi yıkmamam için bana yalvarmayacak mısın?
Dedi. Abdülmuttalip Ebrehe'den hiç korkmuyordu. Ona çok güzel bir cevap verdi. Dedi ki,
Ben develerin sahibiyim. Onlardan sorumluyum. Kabe'nin sahibi Allah'tır ve o Kabe'yi koruyacaktır.
Al develerini de git o zaman. Nasılsa yarın hepsi benim olacak.
Diye alay etti Ebrehe. Abdülmuttalip develerini alıp Mekke'ye döndü. Ertesi gün Ebrehe Kabe'ye saldırdı. Ordunun önünde büyük filler vardı. Hatta bir tanesi hepsinden de büyüktü. Adı Mamut'tu. O her deneni yapan çok zeki ve güçlü bir fildi. Ebrehe bu fili çok seviyordu. Tam o sırada en önde giden fil Mamut birden yere çöktü. Yönünü Yemen'e çevirince koşuyor ama Kabe'ye çevirince asla yerinden kalkmıyordu. Bakıcıları ona
Hadi Mahmut, hemen kalk ve Kabe'yi yık.
diyorlar ama o
Ben Kabe'yi yıkamam. Kimse beni buna zorlayamaz. O Allah'ın evi. Ben onu çok seviyorum.
diyordu. Sevgili güzel dostum, bu defa askerler Kabe'ye saldırdılar. İşte tam o sırada gökyüzünde bir sürü kuş belirdi. Bu kuşlar Kabe'yi korumak için gönderilen ebabil kuşlarıydı. Gagalarında ve pençelerinde birer taş vardı. Taşlar sihirliydi sanki. Bu taşları aşağı bırakıyorlardı. Değdiği askerler hemen devriliyor, yere yıkılıyorlardı. Sonunda Ebrehe'nin hiç askeri kalmadı. Sadece fil Mamut'a bir şey olmamıştı. Olanı biteni dağlardan seyreden Mekke halkı şaşkındı doğrusu. Sevinçle Mekke'ye koştular. Kabe'de dua ettiler. Abdülmuttalib'in dediği olmuş. Allah Kabe'sini korumuştu. O günden sonra Abdülmuttalib'e olan saygı ve sevgileri kat kat arttı. <laughs> İşte böyle gül yüzlü minik dostum. Sana anlatacak daha çok şey var. Ama bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sana anlatacağım şeyler Çocuklar İçin Siyer programının bir sonraki bölümünde devam edecek. Beni heyecanla bekleyeceğini biliyorum. O zamana kadar seni çok sevdiğimi sakın unutma. Tekrar buluşana kadar hoşça kal.
Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Eminevim Çocuklar İçin Siyer programını sundu.